Mars. Onun enerjisi sert. Oraya yerleşirsek kavga ederiz. Evet, Merkür. Aslında tam bana göre zeka gezegeni. Ah, ama bize aşk tazeleyecek bir yer lazım. Venüs'ü seçiyorum. Aşkın, ilhamın, sanatın gezegeni. Kendimi korumaya aldım mı aldım. Taci'yi korumaya aldım mı aldım. Hazır ol kocacığım. Yarın sabah Venüs'e taşınıyoruz. Ah, acaba neresine şato yapsam? Periler aşkına. Bu Dudu ne yapıyordu öyle? Elini kolunu sallayıp bir yerleri işaretliyor. Salak. Sen elimi kolumu oynatırken İstanbul'a baktığımı san. Sen o yola çıkarken ben dönüyordum. Yarın sana hayatının kazığını atacağım, haberin yok. Sonra istersen hala akıllı geçin. Hadi Taci, hazır mısın? Hadi gidiyoruz. Biz kocamla buralardan gidiyoruz. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Artık ben senim.
Ben de Taci'yim.
Her zaman durumundan şikayet etmeyi unutma. Ve her kuyruğun sıkıştığında da Perihan'ı çağır.
Rolümü ezbere biliyorum. Ne de olsa onun kopyasıyım.
Ben de aynı senin gibi ortalık karıştıran sihirler yapacağım. Hep hedef şaşırt. Seni ben sansınlar. Böylece beni rahat bırakırlar. Gönül rahatlığıyla git Dudu. Venüs'te mutluluklar. İnsansız, kadınsız çok mutlu olacağız eminim. <laughs> Şatoma iyi bakın. Sihirli hayatlar. Size de.
Size de.
Ay işte yeni şatomuza geldik. Hadi bakalım şimdi Taci'yi uyandıralım ve yeni hayatımıza, ikinci baharımıza başlayalım.
Günaydın demiş bulundum ama gece mi hala?
Bil bakalım burası neresi?
Bilemedim ben. Sen söyle, burası neresi?
Venüs.
Ne? Peki bu şato da neyin nesi burada?
Taci, burası bizim aşk yuvamız.
Anlamadım.
Artık burada yaşayacağız.
Asla, hayır asla. Aklını mı kaçırdın kadın? Beni değil insan, prens yapsan, Sultan Süleyman yapsan istemem.
O zaman buraya adapte olana kadar köpek olarak kal ve bunun geriye dönüşü yok.
Perihan ve Periliçe'nin seni yakalaması an meselesi. Hayır, bunu yaptığınla kalmayacaksın Dudu. Belki de ceza olarak seni tek başına Venüs'te bırakacaklar. Yardan olmayayım derken beni senden edeceksin. Lütfen dikkatli ol.
Hiç merak etme, öyle bir şey olmayacak canım. Çünkü öyle bir sihir yaptım ki hiç kimse gerçeği anlayamaz.
Ha?
İkimizin birer kopyasını yaptım ve onları şatoda bıraktım. Tıpkı bizim gibi davranacaklar. Ama merak etme, çocuklarımızı ve torunlarımızı görmeye gene biz gideceğiz.
Ay hayır, hayır, hayır.
Ha ha ha!